Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yine çok güzel tatil görüntüleri gelmiş oldu. Hande Erçel'in paylaştığı bu güzel palmaların altında çektirdiği bu güzel görüntü herkes tarafından çok beğenildi ve çok sevildi. Tatilden dönmüş olsa bile yine tatil fotoğrafları geliyor ve tatil görüntüleri herkesi hayran bırakıyor. Sizler için her gün yepyeni paylaşımlar yapıyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen çok güzel yaz mevsimine özel görüntüler, birbirinden süper kareler herkesin aklını başından alacak. Hoşça kalın arkadaşlar. Daha güzel görüntülerimiz gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.